Büyük Taarruz'da Büyük Taarruz Şehitliği'ndeyiz. Sembolik bir şehitlik. Işıktepe üzerine kurulmuş. Karşımızda yirmi altı Ağustos Tabiat Parkı var. Kurtuluş Savaşı'ndaki yeri şudur. yirmi altı Ağustos Tabiat Parkı'na Yunanlar tekrar geri toparlanıp Afyon'a tekrar saldırmak isterler ama buradaki Türk komutanı buraya gelen askerlerine şu emri verir. Her ne olursa olsun bu tepe aşılacak diyerek Işıktepe'yi gösterir ve Işıktepe'ye Türk ordusu hücum eder. Büyük Taarruz Şehitliği de o günler anısına yapılmış. İsmi tespit edilebilen komutanlarımız, kurmaylarımız ve askerlerimizin isimlerinin mevcut bulunduğu bir şehitliğimiz.